Bu dava yolunda dökülenlere ve kötü ahlaklı olanlara nasıl yaklaşmalıyız? İstanbul'dan bu soru. Ee, bu dava yolunda dökülenler niye dökülüyorlar? Evvela onu tespit etmek lazım. Yani bu dökülmüş olanlara olanları uyarmak, bir kenara çekilmiş, pasifleşmiş, dün belki biraz daha iyiymiş on sene, on beş sene, yirmi sene evvel. yirmi sekiz Şubat'tan sonra özellikle doksan yediden itibaren bir gerileme içine girmiş olan kimseler, bunları biraz ikaz, uyarı ve onun dışında da muhabbet, arkadaşlık kurarak tekrardan canlandırmaya çalışmak, ümitsizleşmiş olan insanlara yeniden ümit vermek gerekir. Bu dökülmüş olanların dökülmesinin sebebi birkaç sebep sayılabilir yani. Bunlardan birisi aslında hakiki imanla iman etmediği halde iman yoluna girmiş olması geçmişte. Ve iman yolu zordur, rampası diktir ve dayanamamış olması. Kolay zannediyordu, kalabalığa uymuştu, o da girmişti. Sonra baktı ki bazı tehlikeler varmış. İşte o, o zaman terk etti. Dökülmelerin birçoğu bundandır. İman yoluna giriyor ama imana ulaşmamış olduğu halde giriyor. Dayanamayacaktır. Hakiki imanla iman etmek lazım. Allah'ı severek Allah taraftarı olmak lazım. Allah'ı sevmemiş adam Allah taraftarlığı taslıyor. Allah'ı sevmemişsin ki her baktığında Allah'ı göremiyorsan Allah'ı sevmemişindir. Her baktığında Allah'ı göremeyen adam Allah yoluna uzun süre dayanamaz. Allah'la böyle bir diyalog içerisinde olamayan adam uzun süre dayanamaz, nefesi uzun olmaz. Allah'la diyaloğu zayıf olanın nefesi kısa olur. Birinci sebep bu bir kere yani. Dolayısıyla böyle olan insanların hakiki imana ulaştırmak için gayret göstermek lazım. İkinci sebep de bu insanlar belki hakiki imana ulaşmış olan insanlardan olsalar bile daima benzin almamışlarsa benzinleri bitmiştir, biter, bitecektir. Benzin almalıydılar. Her gün Kur'an okumalıydı, kitap okumalıydı, sohbetlerden uzak kalmamalıydı, anlatmalıydı. Anlatmak da bir benzindir. Anlatan kişi benzin harcarken bir de benzin alıyor aslında aynı zamanda. Hatta diyebilirim ki yani dinleyenden iki kat, üç kat daha fazla benzin alır anlatan. Anlatan olmalısınız. Herkes kendi çevresinde anlatmalı. Anlatmak da benzin almaktır. Bunları yapmamış yani daima benzin almamış. Benzini bitmiş yani. O halde bu insanların yapılma, bu insanlara benzin almayı hatırlatmamız lazım.